Pazar günü izleyicilerle Yemeksepeti sponsorluğunda maç var. Abonelere özel olacak. Twitch'te 6'da yayında olacağım büyük ihtimal. Yayına gelirseniz ne yapacağınızı zaten söyleyeceğim. Arkadaşlar, FUT Birthday hazır. Burada ilk olarak kötüden başlayalım. Yani kötü demeyelim de fiyatı düşük olandan başlayalım. Jack Grealish 5 weak foot 4 skill'i var. Fiyatı çok uygun bence, 250k. Hiçbir zarar gelmez denemekten. Bu kartı deneyeceğiz ilk başta. Avcı bastım ona hızını ve şutunu yükseltmek adına. Dribbling istatistikleri güzel duruyor. Bakalım maç içinde de iyi mi? <clears throat> İkinci olarak Toni Kroos var. O birazcık düşük kimya oynuyor. Çok sıkıntı olacağını zannetmiyorum. 6 kimya ama 7 yaparız onu biz şimdi. Onun dışında 5-5. Fiyatı bayağı pahalı. 960k. Bayağı para ödedim. İstatistikleri güzel duruyor ama. Toni Kroos gölge bastım. Bakalım o nasıl olacak. Allan. O da bak 920k. Bence Allan daha iyi olacaktır kesinlikle şeyden. Kroos'tan. 5 weak foot 4 skill'i var. Yüksek, orta yüksek çalışma oranı. Bayağı iyi. Orta yüksek defansif bir oyuncu için çok iyi. Boyu kısa. Dribbling inanılmaz iyi olacaktır. Defans sistemi, aggression inanılmaz iyi. Ben aşık olacağım büyük ihtimal Allan'a. Ve benim adamım. Buradaki performansı RTG'ye girip giremeyeceğini belirleyecek. Suarez. 5 skill 4 weak foot. İnanılmaz, bilmiyorum Suarez. Ben Suarez'e karşı ön yargılıyım şeyim biraz yani. Çok sevdiğim için taraftayım biraz. Onu da göreceğiz. Hadi başlayalım maçlara ama tabii ki bir taktiği ayarlayalım. 4-4-2 yapalım. Çok merak ediyorum. Suarez'i çok merak ediyorum. Eto, Essien, Ginola. Kamera açısı benimki değil. Çok kötü geldi. Evet. <laughs> Evet. Oo. Süper pas. Hadi Suarez. Hadi. Güzel. Attı mı lan? Attı attı. Güzel. Yalnız Jack Grealish'in pası çok klas. Tam önüne. İyi kontrol ettik abi. Suarez'in kaçırdığı goller şeyden dolayı kaçıyor ha. Ne derler. Çok sola ters ayağa mı dönüyorum? Bak ya şunlar da iyi bakın, görüyor musunuz? Bunu atıyor. Yani bu driblingi de ilk aldığı zaman bilmiyorum, bana bir garip geldi. Evet, Doku'ya da şans veriyoruz. Yoğun istek üzerine. 5 zayıf ayak, 4 skill'i var. Boyu kısa, driblingi güzel olacaktır. Şut biraz düşük. Şutunu yükseltmek için Deadeye affetmez bastım. O da tatlı bir 60k zaten. Hani hiçbir zarar gelmez denemekten. Arros Tikino. Geder. Hakime. Şu internet sıkıntısı niye bugün oldu ya? Neyse tamam. Of, o ne ya? Bu adam iyi bu arada. Aferin Kroos. İlk defa Kroos'uz sahnede gördük. Zannediyor ki yetişemeyeceğim abi, çok iyi ya. Allan çok iyi beyler. Allan inanılmaz iyi.
Aha gitti. Jack Grealish. Oo! Yanlış bastım. Lanet olsun, yanlış bastım ya. Niye şey yapıyorum ya? Niye söyledim? Niye kendime ele verdim ya? Doku nasılmış? Oo, Doku'da bir uzama tufası var. Doku'da bir uzama tufası var. Grealish'in klasını beğendim ama. Klas yani. Top ayağına değdiği zaman anlayabiliyorsun. Çok iyi, çok iyi. Bunu çok iyi oynadık ama akıllıca oynadım burayı. Burayı akıllıca oynadım. 5-2 Suarez çok garip hissettiriyor lan oyunda. Kroos güzel aldı. Güzel aldı. Aa bak bunu almak zorundasın. Sizce atması gerekmiyor muydu? Ben mi yanlış yaptım? Puşkas. Oo, İtalyan vs İtalyan. Hadi bakalım. Hoppa, kaçırma. Kaleci açıldı. Uf. Sonunda. Yalnız az bassaydım büyük ihtimal kaleci kurtaracaktı. GG. Yalnız iyi attık ha. Suarez'in ayak dışı da maşallah var. Vur oğlum, yapıştır. Oo, güzel klas bitirdi. Farklı bir animasyonla bitirdi. Power shot'ı vurmadı. Lan bu herif demin çıkmaya meyillenen herif. Los Fantasticos. Ne diyorsun ya? Bu neymiş böyle? Yalnız inanılmaz getirdik. İnanılmaz iyi getirdik oraya. Atak pozisyonu çok iyiydi. Doku da iyi koşu yaptı. Harbi güzel hücumdu bak bu. Grealish. Terse vur. Oo. Atması lazım gibiydi onu. Orada aşırtamam. Onu aşırtmamı bekliyorsan artık o kadar iyi değilim. Atak pozisyonu görüyor musun Suarez'i? Bak bunlar da çok iyi. Team of the Year seviyesinde. Atak pozisyonu 97 mi kaç? Kafamdan söylüyorum şu an. Oynadığım gameplay'den söylüyorum. Yani 97'si vardır bunun. At önüne. Uç bakalım. Bak Doku'nun hıza bak şimdi bak. Suarez'in koşuya bakıyorum. Atar mı şu pası? Yok, iyi yetişti. Vur oğlum. Güzel. Jack Grealish de oyuna dahil oldu. Forvet için ideal değil biliyorum ama videoda denemek amaçlı forvete koyuyorum.
Gerçekte de böyle bu. Alıp gidiyor. Şeyde Avrupa Şampiyonası hatta.
Geldi. Atağa katıldı. Atağa katıldı.
İlk golü mü? Bak çok iyi döndü.
İlk golü galiba. İlk golü. Çok iyi. Bu kartı kesinlikle almanız lazım abi.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Hadi gidelim.
Oo, açıya bak, açıya bak, açıya bak.
Uy!
Oy. Division 4'teyiz bu arada. Üzgünüm. Division 4'teyiz. Başka oynayacak mod kalmadı. Kaldı. Fut Champs oynayabiliriz aslında. Diğer Fut Champs. Ben niye onu oynamadım? At bakalım pasını. Güzel pas. Güzel. Aferin. Küçük driblingi çok iyi.
Midini söyle, midi.
Uf. 190K mı? 190K bu şut çok ekstra abi kanat oyuncusu için.
Koça. Görece siyah tenli. Dur.
Oğlum bu nasıl şutlar ya? Bunlar ekstra abi. Bu ne ya? Hacı. Şu forvet kimdi ya? Bana çıkmıştı hatta bu kart değil mi? Bu çıkmıştı. Vur oğlum. Güzel. İyi başladık. Ben FUT Champs'e şeye girecektim. FUT Champs'e girecektim. Yine gittim Division Rivals'a girdim. Beyler Suarez böyle bitiricilik yok. Hakikaten Team of the Year seviyesinde. FUT Champs elemeye giriyoruz. Hadi bir iki maç daha atalım orada. Lütfen unutmayalım artık ya. Rakibimizin takımı. Oo. Düz Van Dijk'le oynayan biri. Güzel. Rakibin savunması çok kötü ya. Golü nasıl yedim diye soracak olursan. Biraz skandal bir goldü bence. Kalecinin Team of the Year Donnarumma'nın kötülüğünden. Ama yetişirim ona. Baksana abi alan. Sen nasıl bir kraliçesin ya. Speed boost'u var mı? Oo güzel. Bunu klaslık var. Bu kartta klaslığı hissedebiliyorum abi. Vücudunu atışı, topu tutuşu. Baksana bak vücudunu atma animasyonu. Düşük çoraplar falan dizin altında çok güzel yani. Bakalım gidebilecek miyiz? First touch. Oo, first touch çok iyiydi. Yakın direğe vur. Aferin. First touch'ı pıt diye tuttu topu. Bazen alıyor böyle sendeliyor. Topu tutana kadar yavaşlıyor. Pıt diye yiyor, oturdu. Adam player switch yapmıyor. <laughs> Umurunda adam player switch yapmadı lan, izledi sadece. Değişik bir adam. Yok offside. Çok off. Off. İşte bu. Kroos'un en iyi olduğu şey bu. Önüne bıraktı böyle. En düşük fiyattan başlayalım. Doku. Kesinlikle kanatta oynatmalısın. Çok beğendim. Uzayıp gidiyor. Gelson Martins hala daha iyidir ama bu kartı deneyebilirsin. Gelson'u yapmayanlar bu karta şans versin. 250'ye aldım ama fiyatı düşmüş. Fiyatına o da değiyor bence. Klas bir topçu. İnanılmaz hızlı değil. Şutu, pası, driblingi klas yani. Kendine özgü bir şey var. Uzaktan böyle yeşil bayağı plase denedim. Bir iki tane attım galiba. Geri kalanlar Çok istikrarsız da uzaktan plaseleri ama bence güzeldi. Kanatta kesinlikle alabileceğim bir adam yani. Fiyatına değdiğini düşünüyorum. Güzel karttı. Toni Kroos bu fiyata değeceğini düşünmüyorum. Allan'la beraber oynadım. Ya Allan inanılmaz iyi. Şimdi bu kartın pası iyi. Oyuna birazcık daha dahil etmek gerekiyor. Ben bir de şimdi şunu da söyleyeyim. Ben 6 kimya oynattım bu kartı. Bunu da belirteyim. Ama 10 kimya oynatsam da agresifliği aynı kalacaktı. Savunmada birazcık kayıp. Ben savunmada kayıp olduğunu düşünüyorum. Bazı pozisyonlarda. Kayıptan kastım, pardon, kayıp demeyeyim de agresifliği düşük olduğu için ısırmadığını söylemek istiyorum. Onun dışında güzeldi. Ama şovu çalan bir adam vardı. Allan'dı. Allan inanılmaz iyi. Allan'ı kesinlikle almalısın. Kante'den daha iyi. Team of the Year Kante'ye kadar olan bütün Kante'lerden daha iyi Allan. Bir de orta yüksek çalışma oranı var. Mis gibi. Boyu kısa. 5 zayıf ayağı var. 4 skill'i var. Dribbling'i iyi. Tackle'ları iyi. Agresifliği yüksek. Şutu da var. Pası da var. Hızı da var. Çok iyi. Mükemmel. Allan'ı almalısın. Suarez. Ben kendi kadromu alacaktım. Bak ilk gördüğüm zaman delirmiştim. Suarez'le ilgili ufak bir sorun var. Bak minik driblingleri iyi. Ama speed boost'u birazcık beklentimin altında kaldı ve topu fazla ayağına tuttuğum zaman driblingi biraz hantallaşıyor gibi böyle büyük driblinglerde. Bak miniklerde çok iyi ama böyle etrafıma döndüğüm zaman birazcık bence yetersiz gibi driblingi. Ben bu kadar iyi bitirip ya iyi bitirdiğini biliyordum ama bu kadar iyi bitireceğini tahmin etmiyordum. İnanılmaz iyiydi ya bak bitiriciliği inanılmaz iyiydi. Plaseleri görmediğim animasyonda gol attım ya. Görmediğim animasyon. Agresifliği yüksek. Bak her şey yüksek ya. Cristiano Ronaldo var bu arada. Cristiano Ronaldo. Onu incelemeye çalışacağım. Bu kartları şimdi satayım. Onları Ronaldo'yu da incelemeye çalışacağım.